Herkese merhaba, ben Umut. Bugün Splix e, Herkese merhaba, ben Umut. Bugün e, yeni çıkan Splix nokta io oyununu oynayacağız. Aa, hiçbir bilgim yok. Yani sadece bir kere bir videosunu izledim. Nasıl yani nasıl işlediğini bile bilmiyorum oyunun. Başlayalım. Bu ne lan? Şimdi ne yapacağız abi? Ha böyle bloklar şey yapacağız herhalde. Aynen. Hayır. Eğer o adam herhalde benim yılanıma dokunursa ölüyorum diye biliyorum. Allah. Kendi yılanıma niye dokundum ben? Ben böyle bir gerizekalıyım. Evet. Al. Nasıl lan? Ne oldu az önce? Neyse. Vay, Türk beni öldürmüş. Yok artık. Of, of. Bir de bu oyunda sinirlenme var yani. E- evet. Gel. Ya. Hadi al şunu. Al şunu. Oba. beş yüz blok geldi şu anda. Tamam. Kastı lan. Heh, güzel. Hadi şunu da al. Şunu da al. Yes. Eğer ölmezsem iyi var ya. Heh, tamam. Hadi kaçma. Kaçma yani. iki bin puanımız var. Enes Batur mu? Enes Batur mu? Yok, Enes Batur değil o kesin. Neyse. Ee, abi ben nereye gittim? Ölmezsem var ya. Heh. Tamam, bayağı iyi. Oo, bak bakalım, hükümet kurmuş burada şerefsiz. Abi lag mı var? Bana mı öyle geliyor? Aynen lag var. Oyunda lag var. Bende bir sorun var herhalde. E tabi internet adil kullanım kotasında olunca böyle oluyor. Ulan çok kötü oldu, iki buçuk K puanım vardı herhalde, aynen. Birinci kim ya, öyle gözükmüyor. Alalım şunu diyeceğim, alamadım. Evet, tam geri zekalılık yaptım şu an.
Bak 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 bak. Oo, aldım ama bayağı aldım yani. Azerbaycan jelli. Bu jelli sabahtan beri oyunda. Tep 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 tep. Abi şu A K K olmasa günlük videolar gelecek zaten de işte yani o gel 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 çok özledim. Batuhan mı? O nasıl şekilli bir nicktir? Ee, yani öyle. Haydi tak. Eğer yani iyi oynayacağım. Umut. O adaşım. Ah. Kim öldürdü beni? Beni öldüren Killed by. Evet. Ee. Ha, geri zekalı. Neyse. Ee, videoyu burada ben kapatayım. Yani çünkü bayağı kısa video olacak dediğim gibi. A K K'de internet yani yükleme hızı bayağı düşük. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.